Omuzlarımdan nasıl büyük aldım biliyor musun? Ben buraya gelirken dipteydim. Her şey karanlıktı. Ama artık güneş açacak. Yalan dolan yok. Hiçbir sır gizli kalmayacak artık bundan sonra.
Pastayı size takdim edeyim.
Zahmet etmişsiniz.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Fadime Melih'ten öğrendiği gerçeklerle Hançer'in her şeyi söylemesi için büyük bir karar vermesini sağlayacak, Beyza ise Yonca'nın Cihan'a yardım etmesiyle Yonca'yı cezalandırmak isteyecek, Beyza'nın büyük hamlesiyle Yonca ve Cihan her seferinde daha kenetlenecek, öte yandan Engin ise Sıla'ya evlenemem teklifi edecek, bu süreçte Sıla Engin yaşattıklarının vicdan azabını yaşayacak, Metin hayatında en büyük hamleyi yapacak, Mukadder'e karşı Sıla'yı koruyacak, Mukadder Metin'e yaşattıklarıyla bir canavar yaratmak ona oldukça acı verecek, Metin ve Sıla Mukadder'in gerçek yüzünü herkese göstermeye çalışacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.